Kemal Yaşar geldi.
Hangi ilişkiyi gördün Ümmü Gülsüm teyze?
O ışkiyerleri adını duyardık, görmedik kurban olayım.
Hiç görmedin mi?
Hı. Anacığım derdi ki şurada yavrum dedi. Hamdi'yi bir yanına sarmışlar, Şafi'yi de bir yanına dedi. Şey de üstüne koymuşlar. Orada üç kardeşi getirdiler yavrum beygirde sarılı dedi anam.
Kimi, kimi vurmuşlar?
Sen kucağımda yedin dedi. Düşün.
Kimi vurmuşlar?
Üçkeler vurmuş işte.
Kimi vurmuş diyor? Kim?
Ha, Hacı Mehmet titizler derlerdi kurban olayım titizler he. Hacı Mehmet'in üç kardeşinin üçünde derdi anam bir beygirde sarılı getirdi derdi. Şavkı, Hamdi, Nazım.
Nerede vurulmuşlar bunlar?
Turas'tan vurmuşlar, Tuvaras'ta.
Tuvareş'ta.
Tuvaras'ta çevirmişler İnce Mehmet'i. Bacısı söylüyor, ağlıyor bilene. Tuvaras'ın boz yılanı, akar dolanı dolanı, Safiye Mehmet bacısı ağlar bileni bileni. Tuvaras buradan ötesi, bacada tütün tütesi, eğer kim derlerse Safiye Mehmet çetesidir. Tuvaras'ta çevirdiler, kurşununa kavurdular, emmi dayı gavur olmuş vurun diye bağırdılar. Babacığım bellemiş söyler de aa, çok çok ucu yok da.
Sonra ne demiş peki altta?
Babamdan duydum yani.
Devamı var mı adın? Devamı var mı?
Ha?
Devamı var mı adın devamı?
Oku bildiğin oku teyze.
Ağzın devamı var ama.
Ba- bilmiyorum kurbanım, babam çağırır da babamdan belleme.